Martin Westfield.
Fight for yourself, you must fight for yourself. Must fight, fight for yourself, you must fight for yourself. No one is safe here. Who can you trust? Tell me, who can you trust? Choking on the fear. Will you cross over? Will you cross over?
Bad Cop.
Will you cross over to the dark side?
Westfield.
Dark side. Do what it takes, you must do what it takes. The devil's not
Baron Igor.
polite. One little lie or 10 little lies won't keep you up at night. Will you cross over? Will you cross over? Will you cross over to the dark side? Dark side. Dark side.
İyice sardılar ha. Alparslan'ın vardı galiba ya. Alparslan Eğit ne? Alparslan Derman'ı öldürüyor. He. <laughs> Ben de bizim Derman mı zannettim amına koyayım. <laughs> Her gerçekmiş ya. Oğlum bunlar çok şey ya. Bir saat ne ya? GTA 5 Alparslan The Boss. Alparslan Demir en fazla izlenen 30 klip. Hayda bu ne lan? Bu çok eski ya. Bunlar ne oğlum? Alparslan Demir ölmeden öncesi ve sonrası. Aga be. Öldü lan artık. Unut lan artık. Şu çok güzeldi ya. Bu muydu güzel olan acaba?
Bazı insanlar var. Onlar sevdiklerinin değerini kaybedince anlıyor.
Aga be.
Ben zaten biliyordum be Yamaç. Kaybetmeden biliyordum. Değerini biliyordum. Sen de bil. Çünkü senin benden bir farkın yok. Sen de sevdiğin için cehennemin dibine gidersin. Gidersin. Gitmekte mesele yok. Mesele gidip de elin boş dönmemekte mesele.
<clears throat>
Mesele kaçıp gitmekse eğer, her zaman peşindeyim. Sen nereye gitsen ben daha önce oradayım. Mesele öldürmekse eğer, hemen öldürmek kolay kardeş. Doğrusu her gün yavaş yavaş öldürmek. Ama mesele öldürmek değil. Her şeyi ben mi söyleyeceğim kardeş? Onun orasını da sen düşün.
Rahmetli güzel adamdı. Açın şu server artık be adam. Gitti oğlum. Gitti. Aga be. Alparslan Çakır. <laughs> Sevmedi oğlum seni. Biliyorum lan. Biliyorum.
Aga be.
Kurtlar puslu havada, toplandı Ankara'da.
<laughs> Edit'e bak.
Kurtlar puslu havada, toplandı Ankara'da.
Aga be.
Giden heybetli çınar, milyonlarsa arkada. Giden heybetli çınar, milyonlarsa arkada.
Allah rahmet eylesin abi, duydum.
Yandı yürekler yandı, yan kar ile sönmez.
Baba.
Yandı yürekler yandı, yan kar ile sönmez. Milyonlar bir ağızdan diyor başbuğlar ölmez.
Diyor başbuğlar ölme. <laughs>
Milyonlar bir ağızdan diyor başbuğlar ölmez. Başbuğlar ölmez.
Beyler siz şunu göstereyim bir dakika. Nerede o? Cross page. Neyse videodan sonra izleteceğim.
Başbuğlar ölmez. Başbuğlar ölmez. Başbuğlar ölmez.
İzleyeyim azmış şöyle. Şöyle bir de izleyeyim amına koyayım.
Başbuğlar ölmez. Başbuğlar ölmez. Başbuğlar ölmez.
<laughs>
Başbuğlar ölmez.
Arkadaşlar dur. Önce şunu da izleyeceğim. Alparslan edit vardı ya. Alparslan sad edit miydi? Neydi ya? Alparslan anasına özel edit. Bu muydu? Bu değildi ya. Alparslan edit. Bu değil. Bu sinematiği. Bu muydu acaba ya? Zaten mi atmıştı acaba? Dur bakayım. Bundan sonra bir video izleteceğim size. Çaça'nın mıydı ya? Aa evet, Çaça da vardı sanırım. Evet evet. Tamam dur 2 dakika zaten. Buna bir bakalım, ona da bakacağım.
Alparslan bu muymuş?
<laughs>
Ha, sen ilk kez mi görüyorsun?
Oğlum sağlam adamdır lan. Şş, hadi. Ananı sikeyim. Lan!
Aga be.
Alparslan Bey. Açıl açıl yanma açıl. Yakın durmayın, yakın durmayın.
Aga, Alparslan özledim, evet. Alparslan özledim. Başbuğlar ölmez.
Abi sağ olsun elim iş tutmuyordu. 2 gün araba sürdürdü bana. Bana bir baba gibi davrandı. Cebimde param yoktu dediğim gibi. Para verdi, babalık yaptı. Bana babalığın nasıl bir şey olduğunu o öğretti. Hiçbir zaman hiçbiriniz diyemezsiniz ki bana iyiliği dokunmadı. Herkesi düşündü. Herkese kıyağı dokundu. Kimseyi yüzüstü bırakmadı. Yani varsa babalarınızın değerini gerçekten şu dünyada sırtını yaslayabileceğim bir dağ yok. Varsa da o bir baba.
Bu şehirde belki beni en çok seven, en çok koruyup kollayan insandı. Ama tek canımı sıkan nokta, buradaki herkes beni babamdan daha iyi tanıyordu. Kendi kızını tanıyamadı. Herkesin başı sağ olsun. Numan'la birini kaybettim zamanında. Şimdi Numan'ı kaybettim. Mert'i çok tanıyamadım ama babam güvenmişse sevilip değer verilecek bir insandır belki de.
Aynen öyle.
Ben bir keresinde çok ciddi yaralar almıştım biliyor musunuz? Bilenleriniz vardır belki. Kanıma uyuşan bir tek o vardı. Şu an burada hayattaysam Alparslan Bey sayesinde de öyle. O yüzden onun hakkını hiçbir zaman ödeyemem. Başımızda o Rus belaları vardı. Yine elini uzatan, destek olan Alparslan Bey'di. Ona bunu kim yaptıysa burada hepinize sözüm olsun. Kanı yerde kalmayacak. Güçlü olun tamam mı dostlarım?
Hepimizin başı sağ olsun.
Herkesin başı sağ olsun.
Mekanı cennet olsun.
Aga. <laughs> Çeçarov'un muydu o ya? Atsın. Sen sanırım crosspage attı bana. Ya Çeçarov'un kanalında mıydı o ya? Çeçarov. Çeçarov burada mıydı o ya? Alparslan. Yok herhalde, burada değildi. Nerede oğlum, ben mi bulamıyorum? Yo, silmişsiniz mi oğlum? Kaldırdınız mı? <clears throat> Atsana bir onu. <laughs> Tipini sikeyim seni. <laughs> Siz görmüyorsunuz. Şu tipini siktiğime bak. <laughs> <laughs> Çaça amına koyayım ya. <laughs> Killa çaça. <laughs> Oğlum oturumum açık değil ya. Şuraya P yazsam Pepe çıkacak diye kapattık oturumu da yayında rezil olmayalım diye anlasanıza. Senin kanalı silmişlerdi, video sildiler mi acaba? Ah siktir be. Burak 5 lira akayı yayınlar kolay gelsin. Ahmet kardeşime selamlar. Aleyküm selam kardeşim. Ali 3 lira daha göndermiş ama yine undefinite. Videolar F mi? Aga be. Maradona ölmüş. Duyduk abi, Allah rahmet eylesin. <clears throat> Bakayım Çaça atabilirse o videoyu açacağım. İnşallah yani. Crosspage'in onu izleyeceğim size. Biraz da gerçeklerden bahsedelim. Normalde ilk başta çıkıyordu oğlum ya. 12.05. TR 061 mi be? Ya Çaça'nın o editi <clears throat> çok güzeldi. Çaça'daki edit çok güzeldi. Attın mı kanka bak. Gizli video diyor. Açsana oğlum şunun gizliliğini ya Çaça. Video, oturumum açık değil. Açsana 2 dakika gizliliğini. Liste dışı yap.
Neyse arkadaşlar. <laughs> Öyle işte ya. <laughs> Herkes tribe girdi ama. <laughs> Yani Alparslan'ı çok seven bir arkadaşımız yapmış galiba. <laughs> Kozmik gülücük atmış kıps. Öyle işte ya. Alparslan öldü oğlum, öldü öldü. Yalan, doğudan verdi bir kere Alp. Ben öyle bir şey vermedim ki. Ben hiç doğudan emot vermedim ki. Hayatını kaybetmiştir diye. Kıps. Vermedim. <clears throat> Yanmıştır, verdim. <laughs> Gidin bakın Tukan abinin geçmiş yayınından şimdi bu <laughs> sahneyi araştırın. <laughs> Belki dublördü. Belki Alparslan değildi. Neyse. Hayal kurmayalım şimdi. <laughs> Belki ikizi. Nereden bilebilirsin ki yani bunu? Nereden bilebilirsin ki? Belki Ezel öldü dedik orada. Hastaneye kaldırdık. Yüzümü değiştirdiler. Karakterimi değiştirdiler. Igor olarak geri döndüm belki. Nereden biliyorsunuz?
You blink once, then it's gone.
<clears throat>
Don't let it take the skin from your bones.
He? Belki mezarda 10 gün kalma challenge yaptım, sonra çıktım. Nereden bilebilirsiniz?
It's darkest before the dawn, but you don't need to do this alone. No, you don't. 'Cause when you get this close, you can feel the heat. Now you're so afraid of what's underneath. Oh, don't. Even if it hurts, even if it makes me bleed, I'm gonna carry you, pushing through with the dirt on my sleeves. Even if it hurts, even if it's razor deep, I'm not giving up, not gonna run.
Oy.
Need me, even if it hurts, even if it hurts.
These nails in my hands, erasing all the lines in the sand.
Kaldır lan ellerini. Yavşak Westfield.
'Cause if I could, I'd do it over again, again. Even if it hurts, even if it makes me bleed, I'm gonna carry you, pushing through with the dirt on my sleeves. Even if it hurts, even if it's razor deep, I'm not giving up, not gonna run. I'll be there when you need me. Even if it hurts, yeah. Even if it hurts,
2020.
Giving up on you.
Oğlum hayal gücünüze hayranım ya valla.
I'm not giving up on you. How long will it take for you to lean on Time to let it go so you can breathe slow, slow.
Vallahi hayranım ya. <laughs>
Even if it hurts,
Oy.
even if it makes me bleed, I'm gonna carry you.
Can vuruyor abi. <laughs>
Dirt on my sleeves. Even if it hurts, even if it's razor deep, I'm not giving up, not gonna run. I'll be there when you need me. Even if it hurts, yeah. Even if it hurts,
Güzel güzel. Aga be. Abi arabaya binme abi. Abi arabaya binme. <laughs> Neyse. Ya gençler, hayal gücünüze hayranım. Olur. Niye olmaz?